Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda yine Minecraft.
Oo, başlıyor muyuz oynamaya?
Ve evime bakın. Aa, gece olmuş var ya, uyuyacağım, bir saniye durun.
Bakalım.
Nicole
Efendim. Evet bakalım nerede? Uyuyor musun şu an?
uyumuyor. Şimdi uyuyacağım.
Yaklaştık artık. Bir dakika şöyle dönelim.
Kamerayı bana getirir misin?
Ah!
Dayak yedim senin yüzünden.
<laughs> Kafa. <laughs> Dayak yedirttim sana. Ha.
Nicole tarafından Edi dayak yedi. Nicole tarafından. İçeriye gireceğim. Kapatayım. Ve aşağı ineyim. Ve derveyi koyayım. Uyuyorum şu anda. Uyandım.
Uyandın mı?
Lan dışarıda zombi sesleri var.
Zombi mi var evinin dışında?
Galiba evet. Bir bakayım, Allah'tan kreatifteyim.
Ne?
Kreatif diye bir mod var. Ben ondayım.
Ha.
Bana vuramıyorlar. Zombi yanıyormuş ondan. Orada bir arkadaş var. Nerede lan, yakalayacağım lan seni? Neredesin lan sen? Arkadaşı bulacaktım, olsun evimde. Şurada görüyor musunuz? Oraya gideceğim. Acam görmüşüm, benim evim burada.
Ah. Eda abi biraz buraya döndürsene bana. Ah, ay, ay, o kadar gerek yok sen. Evet, tamam. İyi iyi böyle iyisin. O kadar gerek.
Sadece Minecraft görünsün daha iyi abicim. Şu anda Minecraft'ta gibi.